Merhabalar.
Merhabalar.
Zeynep, bugünkü konumuz ne? Bahsetmek ister misin?
Tabii ki bugün aslında biraz ikimizin de, e, ilgisi dahilinde olan Prometheus'tan bahsetmek istiyoruz. Prometheus nedir? Bizim için neden önemli? İnsanlık, e, insanlık medeniyeti için aslında neden önemli? Biraz bunları konuşacağız.
Evet, ben böyle kısaca hemen e, ilerleyen dakikalarda dinleyicilerimizin neler dinleyeceğini ifade etmek için çok kısa birkaç başlıktan bahsedeceğim. Ee, öncelikle Prometheus'un bizim için ne anlam ifade ettiğinden bahsedeceğiz. Sonrasında edebiyatta, filmlerde, e, kitaplarda nasıl ele alınmış, bunlar bize nasıl geliyor, biraz bunlardan bahsedeceğiz. Bu kısımları değerlendireceğiz. Sonra e, Madeline Miller'ın Kirke kitabını sanırım birçoğumuz okuduk. E, o kitap başta olmak üzere Prometheus aslında neyin temsili olarak kullanılıyor ve bu e, nasıl bir patern getiriyor günün sonunda, bunlardan biraz bahsedeceğiz. Sonrasında da bizim çok sevdiğimiz e, Prometheus ve Hermes karşılaştırmasını yapacağız. Bir partner olarak e, her ikisini birer uca e, oturtuyoruz. Ardından da yaratıcı, koruyucu, isyankar ve kahin olarak Prometheus'un farklı yönlerinden biraz bahsedeceğiz. Sen kısaca Prometheus'un geçmişinden bence Zeynep başlayabilirsin.
Tabii ki. Aslında burada böyle doğrudan bir Yunan mitolojisi hikayesi anlatmak istemiyoruz. Biraz böyle detaylı hikayeler bunlar. E, bunun için belki farklı bir zamanda farklı bir bölümde kaydedebiliriz ama Prometheus'u diğer tanrılardan ayıran noktalar ne, onlardan değinmek istiyorum. Şimdi Yunan mitolojisindeki insanlığın başlangıcını kaostan itibaren başlatır hikayelerde ve kaostan sonra Eros'un ve Gaia'nın yaratılması, ondan sonra Kronos'un yaratılması, e, insanların yaratılması gibi böyle devam eden hikayeler var. Burada, e, Zeus, e, gündeme geldiğinde babasıyla arasında, arasında bir mücadele gerçekleşiyor. Hatta, e, bir tabloda bundan bahseder. E, oğullarını yiyen Satürn'dü yanlış hatırlamıyorsam ya da çocuklarını yiyen Satürn'dü yanlış hatırlamıyorsam tablonun ismi. Bu hikayede de bunu anlatır. E, Kronos bir kehanet dolayısıyla kendisinin öldürülmesinden korktuğu için doğan bütün çocuklarını yiyor. Aynı babasının yaptığı gibi. Ve kehanet kendini gerçekleştiriyor ve Kronos'un sonu da oğlu Zeus'tan geliyor. Zeus başa geçtikten sonra Titanlarla aralarında bir mücadele gerçekleşiyor. Bu mücadele sonucunda Titanlar Zeus'a karşı yeniliyor.
Bu yenilmeyle birlikte e, Zeus, işte Prometheus ve Prometheus'un kardeşlerine çeşitli cezalar veriyor. Hatta Atlas'ı hikayesini bilirsiniz. Atlas böyle e, çizgi filmlerde ya da böyle farklı e, animasyonlarda da çok sık karşımıza çıkar. Böyle sırtında yer küreyi taşıyan bir tanrıdır, Titan'dır. E, onu Herkül, Herakles e, kurtarır vesaire. Prometheus'ta da aralarında yaşanan mücadeleden sonra ona bir ceza veriyor ve böylelikle Prometheus biraz daha diğer tanrılardan ayrılıyor. Böyle bir girizgahla başlayabilirim.
Prometheus'un benim için anlamıyla devam ederek hikayenin devamını anlatmak istiyorum. Prometheus'u diğer tanrılardan ayıran ve neden insanların Prometheus'la daha farklı bir ilişki kurduğunu açıklayan çok güzel bir örnek hikaye var. Prometheus aslında bizi yaratan tanrı. Mesela deniz canlılarını farklı tanrılar yaratabiliyor ama insan birkaç defa yaratılıyor ve bunlardan sonuncusunu yapan da Prometheus. Bizim aslında tam olarak insan halimizi veren Prometheus ve Prometheus'un bizi yaratması bir şefkat merhamet e, örneğiyle başlıyor. Bizi diğer yarattığı canlılardan daha farklı bir yere konumlandırıyor. Ve günlerden bir gün Prometheus insanların haline acıyor. Çünkü onları koruyacak, bizleri koruyacak hiçbir şekilde kürkümüz yok. Ee, uçamıyoruz, yüzemiyoruz, uzun süre suda kalamıyoruz anlamında. E, pençelerimiz de yok. Diğer bütün hayvanlardan aslında kat kat dezavantajlı durumundayız. Prometheus da bize bir iyilik yapmak istiyor ve e, başına gelecekleri bildiği halde, çünkü Prometheus aynı zamanda bir kahin tanrı. E, tanrı demek de aslında doğru değil, e, Titan.
Titan.
Evet, yani Tanrı'nın e, daha e, ilk versiyonu ve e, belli açılardan da çok çok daha kuvvetlisi. Ki zaten e, ilerleyen bölümlerde bahsedeceğiz. E, aslında e, zaten Prometheus da kendini e, tanrılara denk görmüyor. Az önce söylediğimi duysaydım muha- muhtemelen e, iyi bir uyarı alırdım <laughs> Prometheus'tan. E, Prometheus bize ateşi getiriyor ve başına gelecek her şeyi bildiği halde. Bu bana e, neyi çağrıştırıyor? Merhamet, ilgililik, şefkat ve ilkeli olmayı çağrıştırıyor. O yüzden Prometheus benim e, en sevdiğim Titan, en sevdiğim e, mitolojik karakterlerde de ilk beşte kesinlikle var. Diğerleri zaten Kirke vesaire. Onları da e, sonraki bölümlerde işleriz. Ama Prometheus'un hikayesi bana hep kendimi güvende hissettiriyor.
Muhtemelen, e, bu mitolojik hikayeler yazılırken de insanlara bu tarz bir şey hissettirilmek, e, istenmiş olabilir. Zaten bilginin çalınması ve bilginin bela getirmesiyle ilgili çok fazla, e, örüntü var. Bilmiyorum bu şekilde mi, e, kurgulandı Prometheus kısmı ama bana kendimi güvende ve özel hissettiriyor Prometheus'un hikayesi. Senin için nasıl Zeynep?
Eee, bana da aynı şeyi hissettiriyor ve neden olduğunu da şöyle çok kısaca bir özetleyebilirim. Eee, Zincire Vurulmuş Prometheus kitabında Azra Erhat'ın böyle kısa bir ön sözü var. Orada şundan bahsediyor özellikle Prometheus'la alakalı. Prometheus, insana özgü olan bilinç ve özgürlük değerleriyle, kavramlarıyla aslında birleşmiş oluyor. İnsana ateşi vererek, bu arada ondan da bahsetmedik, o koruyup kollaması, insana, e, bir şekilde değer vermesi, insanı yaratması aslında e, Olimpos'tan ateşi çalarak insanlara vermesiyle oluyor ve insan aslında bu şekilde kendini, kendi bilincine, kendi özgürlüğüne kavuşmuş oluyor. Ve Prometheus, e, bu arada kelime itibariyle zaten önceden bilen demek, biraz o kahin, e, ifadesi buradan geliyor. Başına gelecekleri bilerek, Zeus'un cezalandıracağını bilmesine rağmen ateşi insanlara vererek onlara aslında bilinç ve özgürlük vermiş oluyor. Ve böylelikle bilinç ve özgürlük insana özgü değişmez değerler olarak bu şekilde Prometheus'tan insanlara geçmiş oluyor. Prometheus şöyle diyor, bu çok hoşuma gidiyor. Ben ne yaptımsa bile bile yaptım. Ve aslında burada, e, hem, e, bunun cezalandırılma ihtimalini de bilerek yine de insanlara bu özgü bilinci ve, e, bir şekilde aslında uygarlaşmayı, medeniyeti, insan özgü bütün değerleri de onlara vermiş oluyor.
Ben geçenlerde neye çok şaşırdım Zeynep, biliyor musun? Diğerleri için, e, Prometheus'un ne olduğuyla ben hiç ilgilenmemişim. Hep, e, böyle ana metinlere, e, ana hikayelere falan odaklanarak biraz daha gitmiştim. E, benim için yalnızca şefkat, ilgi, merhamet bunları çağrıştırıyordum. Sonrasında geçenlerde bir podcast dinliyordum. Orada Prometheus'un isyanla ilişkilendirildiğine dair bir şey söylendi. Sonra dedim ki, aa evet çok mantıklı, neden ben hiç bu açıdan bakmadım ki, hep bizi sevdiği kısma odaklanmışım. Sonrasında da, e, zincire vurulmuş Prometheus'u elime aldığımda, e, dediğim gibi Azra Erhat'ın yazdığı ön sözde de ilk bahsedilen şey bu. Bilgiye ulaşmak, özgürlüğe ulaşmak için başkaldırı, isyan şart, ön koşul. Ve Prometheus'u ben, e, hiç bu şekilde ele almamıştım. Bu sanırım birazcık benim de, e, okurkenki hislerimle alakalı. Sonra fark ettim ki aslında Madeline Miller Kirke'de bunu son derece güzel işlemiş. E, nasıldı? Prometheus cezalandırılmak üzereyken Kirke ile tanışıyor. E, Kirke ve, e, Prometheus'un da, e, amca yeğen olduğunu söyleyebiliriz. E, ve Kirke herkesten gizli bir şekilde herkese isyan ederek, e, ki babası her şeyi gören tanrı, e, herkese her şeye isyan ederek gidip Prometheus'la ilgileniyor ve ona su veriyor.
Eee, Kirke de insanları her zaman için çok seviyor. Yani Prometheus ve Kirke'nin özellikleri bu aslında. İnsanları çok sevmesi, onlarla ilgilenmeleri ve isyanın kanlarında olması, kendi hayatları için, e, ve insanlar için isyan etmekten asla çekinmemesi. Ben bu, e, bağlantıyı ilk seferde yakalayamamıştım. Sonrasında fark ettim. Senin okuma deneyimin nasıldı?
Burada da aslında bu bahsettiğin, e, isyankarlık noktası onda biraz böyle iktidar ve güç kavramlarını da çok güzel oynuyor Nagihan. Burada mesela, e, Prometheus'un kendi Zeus'la olan ilişkisine baktığımızda işte Zeus Titanları yeniyor, Olimpos'un başına geçiyor. Baş tanrı, büyük tanrı, işte yıldırım tanrısı, elinde çeşitli güçler var ve Prometheus'u, e, hapsediyor bir yere, Kafkas dağlarına zincirliyor ve aralarında aslında bir efendi köle ilişkisi var. Ama Prometheus ne yapıyor? Zaten başına gelecekleri bilerek bunu yaptığı için, Zeus'a karşı isyan ettiği için buradaki aslında o efendi köle ilişkisini değiştirerek, daha doğrusu o iktidarlık ilişkisini değiştirerek Zeus'u bu şekilde alt ediyor. Yani burada şeyden de çok güzel bahsediyor, e, Azra Erhat. Akıl, e, bedensel kuvvetten daha da üstün. Bu şekilde Prometheus Zeus'u yenmiş oluyor.
Beni de en çok etkileyen kısımlardan bir tanesi şu. E, zaten zincire vurulmuş Prometheus'u Zeynep seninle izlemiştik yine tiyatroda.
Hı hı.
E, metni okurken de en çok etkileyen şey şu. Prometheus hangi acıyı çekiyor olursa olsun, e, hiçbir şey ona Zeus'a boyun eğmekten daha fazla acı vermeyeceğinden hiçbir zaman bunu gerçekleştirmiyor. E, Hermes geldiğinde seni acılarından kurtarabilir, aptallık etme diyor. Ve o da yani bu eğer aptallıksa ben bunu <chuckles> yapmaya devam edeceğim ve, e, senin gibi bir, e, alt tanrıyla senin gibi <chuckles> Aynen, dal kavuk, aynen.
Dal kabuk.
E, senin gibi bir dal kavuk, Zeus'un, e, pis işlerini yapan bir tanrıyla konuştuğum için de kendimi zaten aşağılanmış hissediyorum. Yani mükemmel. <chuckles> Sanki böyle
Oradaki zaten, e, başkaldırısı çok, e, çok özgürleştirici. Yani burada tabii şeylerden böyle çok kavramsal kavramsal işte insan ateşi verdi, bilinçlendirdi, özgürleştirdi diyoruz ama buradaki Prometheus'un şey çok çarpıcı. E, böylesine büyük bir acı yaşarken buna rağmen isyanı devam ettirmesi, Zeus'a boyun eğmemesi ve Hermes dışında yanına gelen diğer tanrıları da aynı şekilde def etmesi Zeus'a karşı nasıl bir zafer kazandığını gösteriyor. Bu arada, e, şeyden de bahsedelim, Prometheus nasıl cezalandırılıyor? Prometheus, e, Olimpos'tan ateşi insanlara verdikten sonra Zeus onu Kafkas Dağları'na zincirliyor ve, e, bir karga aslında görevlendiriliyor denir mi bilmiyorum ama bir karga Prometheus'u kara Ha, atmaca mıydı?
Atmaca olması lazım. Ben öyle hatırlıyorum.
Yırtıcı bir kuş. Eee, Prometheus'un karaciğerini yiyor. Yiyor, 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 bitiriyor ve tabii ki çok büyük bir acı çekiyor Prometheus. Eee, bittikten sonra, eee, bir, o gece yeniden Prometheus iyileşiyor ve bedeni tekrar eski bütünlüğüne kavuşuyor ve kuş yeniden geliyor, Prometheus'un karaciğerini yemeye devam ediyor. Böylelikle sonsuz bitmeyen bir ızdırabın içinde kalıyor. Bu insanda şeyi de çok uyandırıyor, umut duygusu. Yani bir, e, iyileşme umudu yok, ölme umudu yok. Böyle sonsuza kadar devam eden, bitmek bilmeyen bir acı sirkülasyonu içerisinde ve, e, buna rağmen hala baş kaldırmaya devam ediyor. Bu yüzden işte akıl, e, bu yüzden isyan ve direnç Zeus'a karşı üstün geliyor. Çok etkileyici ya. Ben böyle gerçekten Prometheus'un bu başkaldırısı beni çok etkilemişti.
Bence Prometheus'un bu tavrıyla ilgili herkesin, e, özellikle bugünlerde kendisine çıkarması gereken çok ders var. İlkeli olmak ne kadar önemli bir şey.
Bu arada kurtuluyordu da Prometheus. E, Herakles tarafından, e, kurtuluyordu.
Evet, <unintelligible>
Herakles de bizim aslında Herkül olarak bildiğimiz, e, Zeus'un oğlu. Bu yarı tanrı, yarı insan olan, e, kişi, tanrı, mitolojik karakter. O gelip kurtarıyor. Bir şekilde yine o, e, zincirlerinden kurtulmuş oluyor aslında.
Yaratıcı olarak Prometheus neden senin için ayrı bir yerde? Yani, e, başka tanrılar da başka şeyleri yarattılar. Ama, e, Prometheus'un zannediyorum ki herkes için özel bir, e, yeri var. E, çünkü böyle insanın yaratılmasıyla ilgili filmlerde falan isimleri, e, böyle tiyatrolarda, sanatta çokça kullanılıyor. Tablolarda falan da ben hatırlıyorum.
Çünkü, e, insana dair çok böyle, e, temel bir değer var Nagihan. Yani bu bilinçli olmak, isyan etmek ya da her şeye rağmen aslında o ateşi içinde taşımak gibi çok temel değerler Prometheus tarafından gelmiş oluyor ve Prometheus zaten başlı başına böyle bir tanrı. Prometheus, e, bir hata yapmıyor ya da böyle bir hata sonucunda cezalandırılmıyor. Zaten başına gelecekleri bile bile bunu yaptığı için bence kendi içindeki o en temel, e, isyankar, dirençli özelliklerini insana aktardığı için çok fazla önem atfediyor diye düşünüyorum. Yani insani bütün, e, oluşumları, insani bütün değerleri aslında Prometheus aracılığıyla oluşturulmuş oluyor temelde. Ve bu yüzden de popüler kültürde de bu arada çok yaygın. Hatta öyle bir bilim kurgu filmi vardı. Prometheus isminde bir, e, sanıyorum insan D N A'ları bu şekilde oluşturuluyordu. Biraz böyle popüler kültüre de aktarılmış bir noktası var. Ama böyle Esas olarak işte bilinç dediğimiz o temel değerleri oluşturan nokta Prometheus'la böyle bir alevlenmiş kıvılcım haline gelmiş oluyor. Bu arada hiç değinmedik ama ateş motifi de bence çok ilginç bir motif. Burada bize su vermiyor ya da doğrudan böyle somut bir şekilde akıl, beyin vermiyor, ateş veriyor.
Evet.
Burada o isyan mı denir ya da o e, özgürlük düşüncesi, özgürlük değerleri mi denir? Böyle mitolojide ateşle aslında özdeşleştirilmiş oluyor. Bu da ilginç bir motif.
Bana şey gibi geliyor, bilgi tehlikeli bir şey olarak görülüyor ya.
Hı hı.
Ateş, eee, ateş de bence tehlikeli ya da böyle, eee, ocak, ev, eee, ateş aslında o biraz onunla da ilişkilendirilen bir şey, eee, farklı farklı kültürlerde. Eee, ama bana tehlike ve, eee, yakınlık hissini hatırlatıyor. Bir de muhtemelen bunun şeyle de alakası vardır. Eee, Antik Yunan tıbbında, eee, insanların dört, eee, elementini yönettiği, işte kuru, sulu, ııı, falan böyle farklı farklı, eee, tabiatlarının olduğunu söylüyor. Hatta bu fikirler uzunca süre devam ediyor. Sanırım, eee, o kuru olma, o ateş hâliyle de bir alakası var. Çünkü akıl hastalıklarını, eee, vücuttaki ateşin, kuruluğun, eee, öne çıkmasıyla mesela ilişkilendiriyorlar. Bu sanırım, eee, o dönemin anlayışıyla da ilgili olabilir. Tabii şu an birazcık sesli düşünüyorum. Belki de doğrudan böyle bir ilişki kurulamaz ama, eee, alanında uzman kişiler varsa da bize bununla ilgili dönüş yapsa, bu sorularımıza cevap verse çok seviniriz aslında.
Evet, iyi olur. Yani mesela bir de e, Prometheus'un bu ateşi vermesi insanda medeni, yani insanlık tarihinde medeniyetin oluşturulması olarak da ifade edildiği için ateş, e, işte yemeklerin pişirilmesi, çanak çömleklerin yapılması, savaşların yapılması, özel mülkiyetin korunması gibi aslında, yani savaş doğrudan sınırların, özel mülkiyetin korunmasında bağdaştırılabilir. Bunların oluşturulmasına da sebep oluyor. Belki biraz daha böyle e, toplumsallaşmayı da beraberinde getirmiştir ateşin bulunması. Ateşin gelmesi insanlara.
Zaten toplumsal hafıza çok ilginç bir şey. Geçen gün bir arkadaşımla konuşurken şuna hayret ettiğini söyledi. Göbekli Tepe'deki, e, bir ağaç var ve bu ağaca, e, on iki bin yıl önce de çocuk olması için insanlar gidip adak adıyorlar ve orada dua ediyorlar ve bugün hala aynısı yapılıyor. on iki bin yıl boyunca nasıl aynı bilgi aktarılır? Buna çok hayret ettiğini söylemişti. E, ben şeyin de aynı şekilde olduğunu düşünüyorum. Bugün bazı algılayışlarımızın geçmişte de var olabileceğini düşünüyorum. Çünkü insan birazcık da hep aynı insan aslında.
Yani bugün, eee, ateşle bir şeyin arasında nasıl bağ kuruyorsak, evet bundan on iki bin yıl önce de, eee, insanlar o şekilde bağ kurmuştur diyebileceğimiz bir, eee, durum da var. Hani, eee, tabii ki de arkeolojik kanıtlara vesaire de bakılıyor ama akıl yürütmeyle de bence bu konularda, eee, bazı sonuçlara gidilebiliyor.
Doğru. Yani bununla alakalı belki farklı zamanda ayrı bir bölüm yapabiliriz. Çünkü özellikle bu toplumsal hafıza, e, ortak, e, motiflerin, ortak değerlerin olması benim çok ilgilendiğim bir alan. Böyle ayrıyetten tekrar konuşuruz diye düşünüyorum. Bir de şey konusuna gelmek istiyorum. Biraz böyle, e, Miller'ın Ben Kirke kitabının üstünden geçtik ama Nagihan ve benim için çok değerli bir kitap o.
Hı.
Özellikle Kirke'nin hikayesi, e, yani bir kadın olarak okumak, bir kadın okuyucu olarak onu, e, görmek çok kıymetliydi. E, burada Kirke'nin hikayesinde Prometheus'tan da bahsediyor, Hermes'ten de bahsediyor. Bu yüzden hem Hermes'in hem de Prometheus'u böyle farklı iki göz olarak takip etme şansımız bulunuyor. Biraz böyle, e, Prometheus'la Hermes'le konuşmak istiyorum Nagihan. Sen ne dersin bu konuyla ilgili?
Ben Prometheus ve Hermes'i seninle defalarca konuştuğumuzu biliyorum. O yüzden en ilginç kısmıyla başlayacağım. Ee, ben Prometheus ve Hermes'i eşit derecede ilgi çekici buluyorum. Yani ikisi de benim ilgimi son derece cezbediyorlar ve ikisi de bana çok, e, etkileyici, böyle İngilizce'de charming deniyor ya, böyle karizmatik gibi biraz daha, e, seni etkileyen, e, beyaz atlı prens gibi bir noktada.
Hı. Hı hı.
E, ikisi de benim için eşit miktarda etkileyici ama, e, günün sonunda şunu fark ediyorum. Hermes benim ilgimi cezbediyor çünkü tehlikeli bir yerde görüyorum ve, e, yani onunla ateşle dans etmek gibi. Ama Prometheus çok güven veren ve sevgi dolu bir yerde dururken Hermes çok, e, flörtöz ve çapkın bir yerde duruyor.
Evet.
Zaten Madeline Miller de aynen bu şekilde, e, işliyor. E, sanırım, e, birisi istediğim, birisi korktuğum, o, kendimi görmekten korktuğum bir yerde olduğu için bu kadar ilgimi çekiyor. E, ve şey benim için çok güzel bir gelişmeydi. Hermes'ten korkmadığımı fark etmek. Yani evet, kötü niyetli insanlar olabilir.
Hmm.
E, evet, bana karşı iyi niyetle yaklaşmayabilir. Beni yalnızca etkilemek, e, isteyebilir ama günün sonunda o kadar da beni korkutmadığını fark ettim. Yalnızca o da bir hayatın motifi şeklinde. Bunu hissetmek bana çok güzel gelmişti. Çünkü Kirke'deki, e, Hermes'le Kirke'nin ilişkisi de aynen bu şekildeydi. Kirke gözünde çok büyütmemişti. Çünkü o çok zeki, yetenekli, e, ve kendinden emin bir kadındı. Ve Hermes gibi biri onu sarsmamıştı. Onu asıl sarsan Prometheus'tu. Onu kendi kafesinden, babasının salonlarında, mermerlerin üzerinde yetersiz olmaktan kurtaran şey Prometheus'tu.
Bu beni çok etkiliyor.
Ve, e, şey kısmı da çok güzel bu arada. Yani burada Hermes aslında bizim böyle biraz daha kendi hayatlarımızda işte bad boy dediğimiz biraz daha böyle daha oyunbaz bir karakteri temsil ederken Kirke bunun çok net farkındaydı ve Kirke hiçbir zaman kendini Hermes'e kaptırmadı. Bu açıdan çok önemli. Ve, e, zaten şimdi Zincire Vurulmuş Prometheus'ta çok güzel bir Hermes-Prometheus diyaloğu var. Okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Orada Prometheus Hermes'e zaten, e, böyle işte Zeus'un dal kavuğu olduğunu, Zeus'un uşağı olduğunu ve asla, e, Zeus'a boyun eğmeyeceğini, asla Hermes gibi olmayacağından da bahsediyor. O arasındaki diyalog o iki, e, mitolojik karakterin, e, karakter yapısını da aslında çok güzel ortaya koyuyor.
Ve, e, Hermes'in hangi, e, felsefede nelere isim verdiğinden belki biraz bahsedebilirsin. Senin, e, ilgilendiğin ara, alanlarla çünkü yakından ilgili.
E, tabii ki.
Ben mesela özellikle dil felsefesiyle bu kadar ilgilen, e, yani isimlendirmelerde Hermes'e bu kadar yer verildiğini görmek benim çok hoşuma gitmişti. Ne kadar doğru bir bağlantı yakalanmış, ne kadar doğru bir isimlendirme diye.
Hermes'in şöyle bir yapısı da var bu arada. Ee, ben mesela lisedeyken, e, böyle hermetik felsefe üzerine işte Kibilionları okuduğumda Hermes'in biraz daha böyle bilgi tanrısı olarak ifade ediliyor ki yani aslında zaten bir çeşit, e, Zeus'un, e, bilgisini taşıyan bir tanrı. Yani böyle işte dal kavuğu vesaire olarak bahsediyor Prometheus ama biraz daha böyle mitolojik, e, hikayelerde bilgi taşıyan, o bilgiyi temsil eden tanrıyı ifade ediyor Hermes ki bunun Mısır mitolojisindeki karşılığı Thoth'tur. E, karakter bağlamında da İskina-, İskandinav'da belki biraz Loki'ye <laughs> benzeyebilir. Yani o konuda çok böyle bilgi taşıyıcısı olmasa da biraz böyle karakter bağlamında, e, özdeşlik kurulabilir.
Evet.
E, Hermes'in bu bilgi taşıyıcılığı, e, ona bir kutsaliyet de verilmiş. Bir hermetik kültür, hermetik felsefenin de oluşmasına sebebiyet veriyor. Ben o yüzden böyle Hermes'i, e, çok daha böyle kutsal, belki Zeus'a çok yakın, e, oranda bir, e, kült, bir öğreti oluşturacak kadar kutsaliyet verildiğini düşünüyordum. Ancak daha sonra Hermes'in bu, e, biraz daha oyunbaz hallerini, biraz daha ya insan, insana, insana ait olana manipülatif özellikleri taşıdığını gördükten sonra o bilgiye dair düşüncelerim de çok değişti. Hermes de bu noktada popüler kültüre de taşınmıştır bu yüzden.
Hermeneutik felsefeye ismini vermesi, hermetik felsefeye, e, ismini vermesi beni çok etkilemişti.
Bu arada ikisi farklı şeyler. Ee, orada biz ikimiz seninle <laughs> biraz karışıyoruz.
Evet, evet. <chuckles>
Hermeneutik biraz daha şey, bu dil felsefesine yakınken, e, her, e, hermetik doğrudan Hermes'le alakalı olan daha çok okültist bir öğreti.
Evet.
E, ya be-, beni aslında şu kısım etkiliyor biraz daha. Hermenötik de, e, okuduğumuz şeyi daha iyi anlama üzerine bir yorum geliştirme, daha çerçeveli, daha oturduğu yeri görme üzerine, e, bir alan. Tabii ki de bunu şu an böyle kısa ifade edebilmek için çok, e, kesip biçtim, çok budadım bu, e, tanımı. Çok daha güzel, e, başka tanımlar da söylenebilir. Fakat, e, hermeneutiğe çok fazla eleştiri de geliyor. E, ya da hermeneutik yorumlara çok fazla eleştiriler de geliyor. İşin kendisine de eleştirel yorumlar geliyor. Ve okültizmle de, e, olan ilişkisi, yani orada o şekilde isimlendirilmesi bana Hermes'in karakterine çok uygun <laughs> geliyor. Yani böyle biraz da, e, <laughs> bunu kınar bir şekilde söylüyorum. Çünkü evet, Hermes gerçekten de, e, güvenilmez bir yerde. Yani dil, e, aslında biz zaten çok fazla dil felsefesiyle ilgili ders aldığımız için hem de çok iyi hocalardan, e, onları biraz yakaladık. Yani dil aslında bir yönüyle bize bir şeyleri açıklarken büyük bir, e, kısmıyla da bir şeyleri bizi anlamamızı zorlaştırır. Yani belirsizliğiyle aslında bir şeyleri açıklıyor oluyor. E, bu böyle her ne kadar paradoksal görünse de, e, evet, günün sonunda her iki durumu da içerisinde barındırabiliyor. Ve dilin bu kayganlığı, bu kaygan zeminde, e, duruşluğu hermeneutik felsefe ve, e, hermetik bilgiyle her ikisine de ismini veriyor olması çok <laughs> yerinde doğru bir, e, şekilde geliyor. Çünkü hermeneutik de hani baktığımızda yine de yararlı bir şey olsa da, e, kimin neyi nasıl yorumladığı her zaman tehlikeli olabilecek o kaygan zeminlik hissini de bana vermişti.
Zaten, e, Hermes çok manipülatif bir tanrı olduğu için o dil, dili kullanması, oyunbazlığı da oradan <laughs> geliyor. Buradan da aslında doğru bir yaklaşım olmuş. E, yavaş yavaş kapatalım istersen bölümü. Yine konularla alakalı sorularınız
Senin de çok daha uzun konuşmak istediğini biliyorum çünkü üzerine defalarca konuştuk. Bu bölümden sonra eğer bunun devamını isterseniz part ikiyi de çekebiliriz.
Hı hı.
Teşekkürler dinlediğiniz için. Hoşça kalın.